Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Layer 3 platformunda Linea Park görevlerini yapacağız. Ben yaptım. Görevin 6 tanesinden 4'ünü bir şekilde çalışıyor. Bir tanesi hiç açılmıyor. Şu an kapalı. Bir tanesinde de bir NFT almamızı istiyor. Ama NFT'de almakta sıkıntı yaşıyoruz. Görevler oldukça kolay değil. Zor. Onu söyleyeyim ilk önce. Şuradan başarılarıma bakalım. Anlayacaksınız neden böyle dediğimi. Şuradan bakıyorduk. İlk olarak etkinlikler burada yapılacak. Daha önce kimlik doğruladıysanız, POH etkinliğini yaptıysanız sıkıntı yok. Eğer yapmadıysanız POH'u yapmadan bu LXP'lerin, Linea XP'lerin hiçbir anlamı önemi yok. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu önemli. Onun dışında burada oyunlar oynamamız gerekiyor. Bazıları kolay, bazıları zor. Mesela şu oyunu indirmemiz gerekiyor. İndirdikten sonra oynamamız gerekiyor. Adam öldürmemiz gerekiyor. Burada videolarda da açıklıyor bunu. Meta Apps dediğimiz site developer bu dediğimizde bunu telefonumuza indiriyoruz. Bu şey gibi bir oyun. Bu klan savaşları var ya, Clash of Clans gibi bir oyun. Durmadan güçlendirme veriyor. 8 level olmamızı istiyor. 8 level olduktan sonra bir NFT daha mint diyoruz. Ona da bir ayrıca XP veriyor. Onları yapıyoruz. Daha sonra burada bize bir tane kutu veriyor. Onu kutuyu açıyoruz. Kutuyu ilk önce alıyoruz. Aldıktan sonra açıyoruz. Onlar da işlem ücreti ödüyoruz. Şu Gamer Bomb, bu LoL'de falan var ya, bu Blitz gibi bir uygulama. Bu uygulamada şu işe yarıyor. Gidiyorsunuz işte burada başarılarınızı alıyorsunuz. Burada da bir NFT mint diyorsunuz. Bunda da bir para ödüyorsunuz. Daha önce, bunlardan önce ama şuradaki şeyleri yapıyorsunuz, işlemleri. Böyle platforma girdiğinizde şurada zaten sağ tarafta Linea Park çıkıyor. Görüyorsunuz burada yapılmamış. Ben 180 XP toplamışım. Şu dördünü yaptım. Zaten bunlar XP falan vermiyor. Ama bunları yapmadan buraya da gelemiyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Daha sonra bunları yapıyorsunuz. Bakın şu iki görev zaten kapalı şu an. Burada yazıyor 20 saat boyunca kapalı, 10-25 XP verecekmiş. Ondan sonra bunu kapatıyorum. Çok gıcık. Buraya tıklıyorum. Bu açılmıyor. Unity ile yapmışlar ama ekran böyle girdiğinizde böyle kalacak. Böyle bakacaksınız ekrana. Ondan sonra çok pardon.
Nerede bu? Bu da bu şekilde ilerliyor. Bunu da yapamazsınız. Haberiniz olsun. Uğraşmayın boş yere. Şu an bozuk. Ondan sonra burada sorular soruyor. İşte MetaMask nedir? Cart curt. Bunlar basit sorular zaten. İşte nerede kullanabilirsiniz falan diyor. İşte bu nerede paylaşabilirsiniz. Alttan hepsini diyorsunuz ki hepsini okey. All of the above var. Ondan sonra bu şekilde ilerliyorsunuz. İsterseniz kısaca şöyle anlatayım. Neyi yaparsanız ne kadar işlem ücreti ödersiniz. Ben 190 dolar falan attım herhalde. Şu an bir bakayım. Cüzdanda ne kadar var. Bir işlem ücreti ödüyorsunuz. Öyle işlem ücreti ödemeden iş yapamıyorsunuz. Haberiniz olsun. 170 yani toplam bir 20 dolar falan para harcamışımdır. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Şimdi şurada bir tane görev var. Nerede o? Şu adamların bir görev var. Herkes buna katılmış. Görüyorsunuz çünkü en kolay bu. Buradan OAT NFT Mint diyorsunuz. Bir saniye şunu kapatayım. Şunu bakın burada tıklıyorsunuz. Bu free. Bu da 1 dolar falan tutuyor. Bunu yapıyorsunuz. 25 XP veriyor. Gayet iyi abi. Ondan sonracığıma Genesis Boomer NFT var. Ben sadece buna bir 10 dolar verdim. Yani toplam kaç XP kazandık abi biz buradan? 180 XP kazandık. Daha şunları yapmadık. Oradan da birazcık daha gelir. Bir 220 falan olur. 250. Ondan sonra bu ikisini yaptıktan sonra bir 250 XP kazanacağız. Ama görevler öyle kolay değil. Hani birazcık zor. Özellikle şu mesela telefonunuza indiriyorsunuz. Uzun süre oynuyorsunuz. Yani ben şöyle bir 20 dakika yarım saat oynadım. Ondan sonra 8 level yapıyorsunuz. Durmadan bir yerlere saldırıyorsunuz. Ama şey değil. Nasıl söyleyeyim? Eğlenceli değil. Bir tek zaten bu oyun güzel. Şu oyun 5 par etmez bir oyun. Dünyanın en kötü oyunu olabilir, öyle söyleyeyim. Şurada Souls yapmaya çalışmışlar. Oyun demo halinde. Bir de tam gibi gösteriyorlar ama tam değil. Leş. Ondan sonra bir bu oyun düzgün. Ondan sonra bir de şu Gamer Bomb mantıklı. Olabilir, hani şeyini anlayamadım ama buradan nasıl bir para girecekler. Ya işte burada şu kadar adam öldürdüm falan. Bunun bir derecesi var. Lider şey yapmışlar bir. Liderlik zirvesi gibi bir şey yapmışlar işte, bir tablo yapmışlar. Oradan bir puan kazanıyorsunuz falan filan. Ben de NFT'sini mint dedim. Ne olacak? 10 dolar verdik. Kalsın, belki yarın bir gün airdrop yapar. Para kazanırız. Yapmışken yapmış olalım. Bu Space Falcon'da buraya tıkladığımız zaman bakın şöyle bir şey var. Açılmıyor. Space Falcon yazayım şuraya.
Bakın buraya geldiniz ya abi. Burada şeye tıkladığınızda şu buraya 1 yazıyorsunuz. 1 yazmanız gerekiyor. Sold out olmuş. Açılmıyor. Bunu almanız gerekiyor. Daha sonra işte bu görevleri yapacaksınız işte oradan. Burada değil. Şuradan tıklayayım tekrar. Bu görevleri yapacaksın. İlk önce diyor ki bunu mintle diyor. Daha sonra diyor bunu diyor deposit et diyor şuraya. Tamam mı? Daha sonra diyor bir de ek görev var diyor. Şu ikisine bence puan veriyordur. Şuna vermiyordur diye düşünüyorum. Bu da bu şekilde 24 saat sonra açılacak. Ama şöyle hesaplarsak kaç hafta sürecek? 6 hafta sürecek. Nisan'ın ilk haftasında bitmiş olacak. Bence Nisan ikinci haftasında da airdrop açıklanır. Kime ne kadar yatacağı da belli olur. Nisan, Mayıs gibi bu iş bitmiş olur diye düşünüyorum. Ondan sonra buralarda toplam bir 10 dolar, 15 dolar bir para ödedim. İşlem ücretlerine, bu onaylamaya falan. Ama dediğim gibi biraz uğraştırıyor. Zaten farkındaysanız mesela GamerBomb bu kadar kişi yapmış. Şuna tıklayalım abi. 37 kişi yapmış. Ben indirdim. Ondan sonra oynadım. Oynuyorsunuz, orada bu quest kısmı var. Orada gösteriyor, videosu var. Videosunu izliyorsunuz. Biraz karışık olduğu için burada sizin kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Orada onu diyorsunuz ki bu görev başlat. Sonra 3 tane adam öldürüyorsunuz. Oyunda 5 dakika vakit geçirdiğinizi gösteriyorsunuz. Sağ tarafta zaten 5 dakika vakit şey dönüyor. Saat dönüyor. Onlar döndükten sonra onlar mintliyorsunuz. Onu da HyperX diye bir uygulama var. Bu HyperPlay. Onu yüklüyorsunuz. Oradan da cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ben telefonla bağladım. QR'ını okuttum. Bilgisayardan olmadı. Ondan sonra bu şekilde yapabiliyorsunuz. Evet. İlk defa katılacak arkadaşlar için ne yapmaları gerekiyor? Peki bunlardan yararlanabilirler mi? Arkadaşlar şu kısım var. Bakın. Buraya girdiğinizde diyor ki sen diyor bu adam olduğunu, insan olduğunu doğruladın. Diyor ki ilk aşamadan diyor grup A'dan diyor bir tanesini doğrula diyor. Grup B'den diyor iki tane doğrula diyor. Tamam mı? Ben 3 tane doğrulamışım. Gaza gelmişim. Ondan sonra şunu ilk önce mintliyorsunuz. Ona da bir para ödüyorsunuz birkaç dolar. Sonra buna da ödüyorsunuz falan filan derken. Ama işte bunlar da puanınızı arttırmanız da gerekebiliyor. Direkt kabul etmeyebiliyor falan. İşte Twitter Blue istiyor şu. Ya da diyor işte mesela 50 tane arkadaşın olacak diyor. Ondan sonra diyor seni takip eden şey diyor 60 günden fazla olacak diyor hesabın diyor. Ondan sonra bir postunda diyor ondan fazla etkileşim alacağım mı diyor. Ona öyle bir şey diyor. Ondan sonra bu gerekmemektedir cartcut diyor. Bunlar var. Bunları yapmanız gerekiyor. Eğer bunları yapmazsanız burada yaptığınız görevlerin hiçbir anlam ve önemi yok. Harcadığınız paranın hiçbir anlam ve önemi yok. Bana kalırsa yeni bir cüzdan açacaksanız ilk önce gidin Burayı doğrulayın. Ondan sonra diğer işlemleri yapın. Ya da cüzdan kasacaksanız falan böyle olabiliyor multileme muhabbeti. Ondan sonra bu şekilde yapın. Mesela bunları zaten tier 1, tier 2 diye ayırdılar mesela arkadaşlar. Buraya girdiğimiz zaman şurada şey göreceğiz. Linea Park'a gireceğiz ya burada. Burada VIP zone var mesela. Ben tam yapmamıştım görev. Bir de eksik geldi normal. Daha fazla olması gerekiyor. Ben tier 3'üm mesela. Bunu tier 2, tier 1 de yapmışlar. Mesela ne oluyor? Ben daha önceden yaptığım için LXP'm olduğu için ben daha fazla alıyorum. Ondan sonra işte hiç olmayanlar daha az XP alacaklar. Bu da daha önce emek veren kullanıcıları biraz ödüllendirmek çok daha mantıklı, daha adil bir sistem. Bence gayet mantıklı. Dediğim gibi sıfırdan yapacaksanız mutlaka bu işlemi yapın. Ondan sonra bu işlemleri yapın. Görevler öyle kolay değil. Hani biraz vaktinizi alıyor, uğraştırıyor. Yani o yüzden multilemek belki biraz daha zor olabilir. Onu da şey yapmak için yapmış olabilir, zorlamak için yapmış olabilirler. Çünkü mesela bakın bu ilk haftanın görevleri. Şimdi şu ikisini de yarın bir gün halletsek. Sonra bu gelecek diğer hafta. Sonra bu. Bakın burada kaç tane görev var. Sonra burada kaç tane görev var. Burada NFT'de kaç tane görev var. En son burada bitiyor. Yani oldukça zor bir süreç, uzun bir süreç ama güzel bir para kazanacağımızı düşünüyorum. Sıfırdan yapacak arkadaşlar için söylüyorum. Mutlaka eğer ki belli bir yatırımınız varsa karşılığınızı alacağını düşünüyorum. Yani ben yapıyorum. Çevremdeki insanlara da tavsiye ediyorum. Umarım güzel, faydalı bir video olmuştur. Yayını, kanal takip edip geri dönüş yaparsanız sevinirim. Ek olarak burada da yeniden üye olacaksanız mesela ben burada şeyde sevdim. Mesela referans kısmı var ya burada. Referral kısmına tıklıyorsunuz. Diyor ki mesela buradan bir kişi üye oldu. Sana diyor şey yaptım diyor. İşte atıyorum 10 XP verdim diyor, tamam mı? Mesela toplam istediğin kadar üye olsun. 200 tane üyen olsun, 200 XP veriyor. Yani atıyorum burada ben video çektim, video milyonlar izliyor. Ben buradan bütün XP'yi alıp işte kimseye vermeyip ana büyük kazancı ben sağlamıyorum. Ne oluyor? Daha böyle adil bir para dağıtımı oluyor. Bu önemli o bakımdan. O yüzden ben size buradan şey yapacağım. Linki atacağım. Siz de bunu paylaşıp arkadaşlarınıza yaptırabilirsiniz. Ama mutlaka ne diyor burada? Bu şey doğrulamanızı yapın diyorsan buraya tıkladığınızda direkt sizi buraya yönlendirecek. Bunlara dikkat edin. Ben linki aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Şuradan da giriyorum. Bakın arkadaşlar. Buradan da sayfayı takip edebilirsiniz beni. Umarım güzel bir video olmuştur. Görüşmek üzere.